Alanya'da polisin şüphe üzerine durdurduğu otomobilde gümrük kaçağı 372 litre antibakteriyel jel ve 3 kilo 750 gram cinsel içerikli ürün ele geçirilirken olayla ilgili bir şüpheli gözaltına alındı. Alanya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Alanya Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri ilçede gümrük kaçağı ürün satışı ve imalatının önlenmesine yönelik yapmış olduğu çalışmaları sürdürdü. Ekipler yaptıkları çalışmalarda Saray Mahallesi Türkmenbaşı Sokak üzerinde durumundan şüphe duydukları 07 AIP 703 plakalı otomobili durdurdu. Bunun üzerine araçta arama yapan ekipler gümrük kaçağı olduğu tespit edilen 372 litre ile 57 kilogram antibakteriyel solüsyon jel, 3 kilo 750 gram cinsel içerikli ürün ele geçirildi. Aracın sürücüsü 39 yaşındaki SY olayla ilgili gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheli polis merkezindeki işlemlerinin ardından savcılık talimatıyla serbest kaldı.